Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Önce siz sevgili yaylar diyoruz. Diğer burçlarımıza da merhabalar. Bakalım sevgili yayları bu hafta neler bekliyor? Değişim süreci içindeyiz. Değişik bir dönemden geçiyoruz ve her hafta burçlarımızın değişim süreçlerinden hepimiz etkileniyoruz. Biz sevgili yaylar diyoruz. Ben de bir yay olarak yükselen burcu yay, ay burcu yay olanlar. Hadi bakalım ekran başına. Jüpiter'iniz hala Kova burcunda retro yapıyor. Takıldığınız konular var sevgili yaylar. Ama bir türlü onlardan taviz vermek istemiyorsunuz. Haklı nedenleriniz de var. Değişim, çevrenizle ilgili yaşadığınız konular, gelip giden fırsatlar, anında biten, gelip kapınıza gelip bir anda yok olan fırsatlar. Çünkü Satürn ve Jüpiter bir şeylerin abartmasına, kurumsal işler, kendinizle ilgili işler, çevrenizi denetleme, bazı işleri tekrar gözden geçirme, bunlar sizin çok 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 takıldığınız konular sevgili yaylar. Özgürlüğünüzün kısıtlanmasını sevmiyorsunuz, biliyoruz. Hepimiz, ben de öyleyimdir çünkü yay burcu olarak. Ama şu ara kendinizi, başkalarının size söz söylemesi ya da sizi irdelemesine izin vermiyorsunuz. Ama kendiniz kendinizi pekala çok güzel testten geçirebiliyorsunuz. Yani şöyle bir duygunuz var. Ben kendimin çok iyi ne olduğunu biliyorum. Bana hiç kimse söz söyleyemez. Ben kendi kusurlarımı çok iyi biliyorum. Başkası kendi aklını kendine kullansın. Ben kimseye kendimle ilgili hiçbir şekilde eleştiri istemiyorum. Böyle bir moddasınız sevgili yaylar. Haklı olduğunuz nedenler de çok var. Çünkü kariyer eviniz dediğimiz Başak Burcu'nda Perşembe'ye kadar Güneş ve Mars birlikte hareket ediyor. İş konusunda biraz sert tünelden geçiyorsunuz. Hani çok istiyorsunuz işlerinizin çok hızlı ilerlemesini. Çünkü kariyer evindeki Başak durduğu yerde durmaz. Başak, Yay, İkizler ve Balık değişken burçlardır. Başak değişken burçta bir Mars ve Güneş var ve siz değişken bir burç yayı olarak o Mars ve Güneş'ten biraz sert etki alıyorsunuz. Perşembeye kadar biraz daha fazla çalışın, azıcık daha fazla yorulun sevgili yaylar. Nasıl olsa Perşembeden sonra Mars Terazi burcuna geçiyor, Merkür'le birlikte hareket ediyor. Burada da ilginçlikler var. Neden? Düşünün bakalım neden? Çünkü Merkür devamlı hareket halinde iletişim gezegenidir. Mars geçmesiyle hareketlendirecek orayı. Çevrenizde etki alacaksınız, tepki alacaksınız, insanlar sizi beğenecek, coşacaksınız, çevre ilişkileriniz yoğunlaşacak, aşk ilişkilerinizde büyük bir hararet var, çok beğeniliyorsunuz, insanlar size gıpta ile bakıyor. Mars size aynı zamanda Perşembeden sonra daha cazip hale getirecek, sosyal ilişkilerinizde gittiğiniz alanlarda sataşabilirler size, sözleriyle sataşabilirler, size laf atabilirler, yani sizinle uğraşabilirler. Ama siz topluluklarda Bir yay olarak sözünüzü asla esirgemeyeceğiniz için aman ha, 11. evde biraz Mars ve Merkür sizi birazcık çevrenizi kalabalıklaştıracak, enerjinizi yükseltecek. Ama yapmanız gereken tek şey sevgili arkadaşlar, sevgili yaylar, relax diyorum. Biraz daha hareketlerinizi esneterek çevrenizi dinleyin bakalım. Size ne anlatmak istiyorlar? Çevrenizdeki düşünceleri süzgüden geçirin bakalım. Sizinle ilgili veya sizin onlar hakkında görüşleriniz nedir? Özete bakın. Ve bu arada 12. evinizde Venüs var. Tehlikeli bir durum. Gizli aşklar, gizli duygular, insanların size gizli hayranlıkları ama bu arada muhteşem bir şekilde yeteneklerinizin, gizli yeteneklerinizin ortaya çıkması ve kendinizi çok daha performansı yüksek ama biraz daha yorucu çalışmalar içinde göreceksiniz. Venüs sizi en güzel taraflarınızı geriye çekmenizi sağlıyor. Ama bu da muhteşem bir yüksek enerji de veriyor. Pazartesi ve Salı Ay sizin burcunuzda. Duygusalsınız, özgürsünüz, alıngansınız, her şeyi çok fazla konu haline getirebiliyorsunuz ama kendinizi de muhteşem bir duygusallıkla ifade ediyorsunuz. Çarşamba ve Perşembe Ay Oğlak'ta, parasal konular çok önemli, disiplin çok önemli, güzel para yatırımlarınız var, kurumsal işlerinizde başarılısınız. Cuma cumartesi günü daha özgürce, daha teknolojik, daha akıllı insanlarla birlikte olup medyada, sosyal medya ile ilgili işlerinizde de internet üzerinden yapacağınız çalışmalarda başarılı olacaksınız. Hafta sonu sevdiğiniz insanlarla duygusal paylaşımlar içinde olacaksınız. Alınganlık yapmayın lütfen. Pazar günü biraz alıngansınız galiba. Bazı insanların hislerini de yakalamanız azıcık sizi mutlu mu edecek, mutsuz mu? Düşünelim bakalım diyoruz ve sevgili yaylarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.